Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi Öztürk. Bugün Mercedes Sprinter üç yüz on beş iki bin on model Euro dört motor araçta şöyle bir arızamız var. Maf sensörü kayma kaçıklığı sürekli arıza. Şimdi kontağımız açık, araç bilgisayara bağlı. Arızayı siliyoruz. Arızayı silmiyor. Tekrar deneyeceğim. Arızayı siliyoruz. Silmiyor. Şimdi bunun size yöntemini göstereceğim. Aracı adaptasyon bölümünden H F M yani e, hava kütle ölçer kodlamayı veya hava debilerini kodlama bölümüne girip adaptasyon yapıyoruz. Evet, fonksiyon tamamlandı dedi. Şimdi aracın kontağını çekiyoruz. Yani kapattık. Anahtarı on kere kilitleyip açıyoruz. Saymadım da on oldu herhalde. Sonra tekrar anahtarımızı kontağa takıyoruz. Açıyoruz kontağımızı. Arızaya giriyoruz. Bakın. Bu şey e, sensörü arızalı. O yüzden kontağı açtığında attı. Maf sensörü kayma kaçıklığı aralıklı. Arızayı sileceğiz. Arızamız aralıklıya düştü. Şimdi bir daha kontağı kapat. Kaç saydım? Ben de saymadım. beş altı etti. Şu an düzeldi de. Bekle bakayım, şuradan bir geri gelelim. Yine kaydetti galiba. Şu an araç gaz yemeye başladı. Şöyle biraz gaz vereceğiz ki hava debisi okusun. Okuduktan sonra tekrar istop edeceğiz. İstop ettik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Motor bağlantı kuralım. Evet, arıza kodu yok. Bu motor arızası biraz yol yapıyorsunuz. Sonra çıkartıp kontağı aç kapa aç kapa yapıyoruz on defa. Ondan sonra sönüyor. Gördüğünüz gibi maf sensörü arızasını bu şekilde sildik. Aracın gaz yemesinde de herhangi bir sıkıntımız yok. Aracımız boğuluyor, gitmiyordu. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. Hatta şöyle yapalım. Az biraz bir turlayalım mı?
Turlayın.
Neyse, hava debisini okuttuk. Bir stop edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hmm, kapattı. Gitti. Evet arkadaşlar. Arızayı bu şekilde aralıklıya düşürdüm. Ee, kontağı aç kapa yaparak, yani kapıları kilitleyip açarak motor beynine reset attım. Sonra tekrar bağlandım. Arıza aralıklıya düştü. Aracı çalıştırıyorsunuz. Araca gaz verip hava debilerinin e, havayı okumasını sağlıyoruz. Sonra tekrar stop edip aç kapa aç kapa yaptığınız zaman hava debileri okuyup da beyne kaydettiği için arızayı siliyor. Sildikten sonra biraz yol yapıp anahtarı çıkartıp tekrar kitle aç kitle aç on defa yaptığınız zaman bu ekrandaki motor arızasını da siliyor. Aracın gaz yemesi de düzeliyor. Herkese hayırlı akşamlar.